Bildiğiniz gibi sadece sadece itikaf yapmak istedik. Peygamberimizin sünnetini canlandırmak istedik. Ve buna hiçbir sebep göstermeden müdahale ettiler. yirmi otuz kadar cami, yanlış bilmiyorsam, terör hücre evi, terör hücre evi basılır gibi basıldı. Tamam, kaldır. Terör hücre evi basılır gibi camiler basıldı. Bugüne kadar ben hiçbir e, kitapta okudum hatırlamıyorum. E, bir caminin basıldığı Türkiye tarihinde var mı? Ben hatırlamıyorum. Başka devletlerde de hatırlamıyorum. İsrail bile namaz kılarken, Kur'an okurken camiye girip camiyi basmıyor. Bunu yaptılar. Hiçbir gerekçe söylemediler. Ben neden dedim? Buyurun dediler sadece emniyete. Hiçbir gerekçe söylemediler. Bildiğiniz gibi Diyanet zaten müsaade etmişti. İtikafa teşvik etmişti. İtikafa teşvik eden açıklamalar yapıldı. Camilerin isimleri açıklandı ve buralarda itikaf e, yapılabilir denildi. Biz de zaten bu itikafı yirmi yıldır yapıyoruz. Gıcıklığına yapıyor değiliz. İnadına yapıyor değiliz. Provokasyon yapanın da Allah belasını versin. Provokasyon diye bir derdimiz yok. Olmadığı halde böyle iddiada bulunanların da Allah belasını versin. Hiçbir zaman provokasyon yapmadım hayatımda. Provokasyon yapacak insanlar bir camiye girip dört duvarın arasında Kur'an okumaz. Dört duvarın arasında Allah'a zikretmez. Provokasyon böyle yapılmaz. Provokasyon yapacak olursak nasıl yapacağımızı iyi biliriz. Provokasyon böyle olmaz. Burada tek maksadın ibadet olduğu açıktır. Ve biz bunu yeni yapıyor değiliz. Yıllardır yapıyoruz. Pandemi dolayısıyla deniliyor. Pandemide her şey yapılıyor. Çalışma hayatının yüzde yetmişi çalışmaya devam ediyor. Yollarda sanki sokağa çıkma yasağı yok. Öyle değil mi? İnsanlar yan yana oturuyor. Dolmuşta, uçakta, otobüste, her tarafta. Ve ben camide, caminin üst katında beni almaya geldiklerinde tek başımayım. Cami aşağı yukarı dokuz yüz metrekare, bin metrekare yaklaşık büyük bir cami ve ben orada tek başımayım. Hıfzı Sıha kanunundan dolayı bilmem ne denildi. Ne hıfzı sahası, ben tek başımayım camide.
Ve bunun dışında bir takım iftiralar, yalanlar, emniyetteki ifadede sorulan sorular, ee, yok polise mukavemet, polise mukavemet eden olmadı. Eden kim varsa polis kameraları lütfen göstersinler. on tane polis kamerası girdiniz camiye. Buyurun gösterin hangi kamerada kim e, mukavemet göstermiş. Mukavemet demek polise karşı cebir ve şiddet, tehdit kullanmak demek. Böyle bir şey mi var? Böyle bir şey yok. Ama hiçbir şey bulamadıkları için bunu bu şekilde söylemek zorundalar. Bir şey söylemek zorundalar. Böyle yaptılar. Ondan sonra yok sivil itaatsizlik yapıyormuşuz. Sivil itaatsizlik diye bir kere böyle bir kavram hukukta yok. Bu siyasi bir kavram. Hukuk siyasi kavrama bakmaz. Hukukta si- sivil itaatsizlik diye bir kavram yok. Bunun böyle bir kanunu da yok. Sivil itaatsizlik yapıyorsa mesela diyelim ki bir sendika, e, normalde erkeklerin sakal tıraşı olması, bıyıklı olmaması gerekiyor ama mesela sendika, tamam duydum. Tam e, sendika mesela sakal ve bıyık bırakın diyor. İşte bu sivil itaatsizlik. Yani kanun var, kanuna aykırı davranış. Ama sivil itaatsizlik şeklinde bu bunlara denir sivil itaatsizlik. Zaten burada kanunen itikaf serbest ve Diyanet de serbest diyor ve bununla ilgili hutbe verdi. Ee, e, bunun yapılabileceğine dair. Yani velhasıl e, provokasyon lafı yalan, polise mukavemet lafı yalan, sivil itaatsizlik lafı yalan. Tıpkı Antep Valiliğinin yaptığı açıklamanın tamamı yalan olduğu gibi. Ben onunla ilgili açıklama yapmıştım. Ona girmeyeceğim. Ama nasıl ki orada yalan söylendi, burada da aynı şekilde yalan söylendi ve savcılığa verdiğimiz ifadeden sonra bu dört tane iddianın bir tanesinden ötürü mahkemeye sevk etti. O da polise mukavemet. Diğerlerini e, savcı iptal etti. Herhalde polisin hoşuna gitsin diye, çünkü bu olay yapan polis. Onun için herhalde onların hoşuna gitsin diye bundan sevk etti. Hakime hanım da bundan ötürü tutuklamaya gerek yok dedi. Pazartesi, perşembe günleri imza atma şartıyla bıraktım. Bakın kıymetli kardeşlerim, yirmi iki, yirmi, ben yirmi iki diye duydum ama önce kırk diye duymuştum. Rakamı bilmiyorum. kırk kadar cami ya da yirmi otuz neyse. Camide itikaf yapılıyor. Bunlara operasyon yapılıyor. Bakınız. Operasyon yapılıyor savcının talimatı olmadan. Savcı talimatı yok.
Toparlıyorum. S- savcı talimatı yok ama operasyon var. dört yüz kişiye operasyon yapıyorsunuz. Savcı talimatı olmadan yapıyorsunuz. Savcı talimatı olmadan böyle bir operasyon yapılamaz. Operasyon önce yapılıyor, sonra savcıya gidiliyor, imza attırılıyor. Savcılık makamı polisin emrinde mi yoksa polis savcının emrinde mi? İstediğini yapıyorlar, ondan sonra da tamam diyorlar. Ve bize e, emniyette kötü muamele olmadı. Ancak e, şeye camide kötü muamele oldu. İn, in, insanları insanları zorla otobüslere bindirdiler.
Halkın sesi susturulamaz.
Tamam. Tamam, susun. Sus sus tamam. Değerli kardeşlerim, mesele açıktır. Yarın artık e, bugün oldu. Bugün saat onda T V Furkan'dan açıklama yapacağım. Oradan canlı yayından izleyebilirsiniz. Ee, buradan şu kadarını söyleyeyim. Süleyman Soylu e, bakan benimle ilgili ben içerideyken açıklama yapıyor. Bu açıklamaya cevap vereceğim. Bu açıklamaya cevap vereceğim. Süleyman Soylu, Süleyman Soylu'yu da aldatıyorlar. Önüne yanlış raporlar da koyuyorlar. Onu konuşturuyorlar. Süleyman Soylu da beni dinlesin. Yarın saat on, daha doğrusu bugün saat gece onda yirmi ikide yaptığım açıklamayla açıklamayı dinlesin. Oradaki iddiaların hangileri nedir? Yalanların ortaya koyacağım. Artık bu memlekette gerçekler konuşulsun ve polis devleti istemiyoruz. Benim, benim söyleyeceklerim bu kadar. Sabaha kadar burada destek verdiğinizden dolayı Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.